Evet, bir Şubat iki bin on beş tarihinde yapılan M H P'nin on birinci olağan Kocaeli İl Kongremizin üzerinden tam bir yıl geçmiş bulunmakta. Bu süreç içerisinde mevcut il yönetimimiz, ilçe teşkilatlarımız, belde ve mahalle temsilcilik, temsilciliklerimiz ve bizim için her şeyden önemli bu davaya inanmış tüm ülkücü dava arkadaşlarımızla beraber yedi Haziran iki bin on beş ve bir Kasım iki bin on beş genel seçimleri olmak üzere iki seçimi hiçbir şekilde yapısı bozulmadan, yorgunluk göstermeden, tüm imkansızlıklara, üzerimizde oluşturan tüm algılara rağmen yılmadan, yıkılmadan ve asla mücadeleden vazgeçmeden taviz vermeyen bir yapıyla tamamlamış bulunmaktayız. yedi Haziran ve bir Kasım seçimlerinde hiçbir şekilde yılgınlık göstermeyerek tüm teşkilatlarımızla, halkımız ile kucaklaşmış, her gün farklı ilçelerimizde saha ve nokta çalışmaları yapmış bulunmaktayız. Bu çalışmalarımızda Türkiye'nin huzurunun kaçtığının, milletimizin yeterince incinmiş ve kırılmış olduğunun, bin yıllık kardeşliğimizin yeterince tahrip edildiğinin, ortalığa yeterince nifak saçıldığının, içte ve dışta teslimiyetin zirve yaptığının, gücünü ve siyasetini ve yönünü tamamen dış güçlerin rüzgarına bırakan bir hükümetin olduğunun, yok kandırıldık, yok açılımı buzdolabına kaldırdık diyerek ülkeyi deneme tahtasına çevirdiklerinin farkındayız. Açılım adı, adını verdikleri ihanet tablosunda silahı kimin bıraktığını anlayanınız var mı diye sorduğumuzun, Habur sınır kapısında kibarca alkışlanarak ellerine bebeklerin, anaların, şehitlerin kanı bulaşmış vatan haini teröristlerin karşılanışını bu milletin unutmadığını, Soma'da maden işçisine tekme tokat saldırının, saldırının da unutmadığının bilincindeyiz. Terörle müzakere olmayacağını, devlete ve millete baş kaldıran, kafa tutanların geçmişteki akıbetlerinin belli olduğunu gördük ve biliyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde müebbet hapse mahkum bir teröristin sözde hücreden örgütü yönettiğinin, geleceğini Türk milletinin içinde gören, ay yıldızlı al bayrağın altında yaşamaktan onur duyan Milliyetçi Hareket Partisi'ne beklediğimizden defalarca altını çizmiş ve M H P olarak taviz vermeyeceğimiz kırmızı çizgimiz olan dört maddeyi Kocaeli hemşerilerimize her platformda anlatmış bulunmaktayız.
yedi Haziran seçimlerinde önceki seçim sonuçlarına göre oyumuzu yüz altmış beş bin bandına yükselterek ikinci vekilimizi üç yüz oy ile kazanamamızın üzüntüsünü hem teşkilatımız hem de bize gönül veren çok değerli hemşerilerimiz ile beraber yaşamış bulunmaktayız. Bu süreç sonrasında oluşan tablo bir Kasım genel seçimlerinde ise yine tüm teşkilatlarımızın özverili çalışması sonrası bir vekilimizi korumuş, lakin oyumuzda A K P iktidarının ülke genelinde yapmış olduğu bize oy vermezseniz ekonomi çöker, şehitler gelir ve bunun gibi algı sonucu yedi Haziran seçimlerine oranla düşüş yaşamış bulunmaktayız. Bu sonuçlar karşısında teşkilatlarımız pes etmeden neden niçini sorgulamış ve aynı çalışma sistemini güçlendirerek iki bin on dokuz seçimlerinin altyapısını hazırlamaya başlamıştır. Yani yedi Haziran ve bir Kasım seçim sonuçlarını bilen sistemimize güveniyoruz. Yeterli miyiz? Değiliz. Eksiklerimizi biliyoruz. Teşkilat yapımızı ve eksiklerimizi gidererek S G ordumuzu elli bin hedefine götürmek zorundayız. Başarının sırrının burada olduğunu biliyoruz. Bu anlamda sivil toplum örgütlerimizi organize etmek her, her platformda olmak zorundayız.
Evet, Kürşat.
Kürşat Derneği, Kocaeli Üretken Şuurlu Aktif Tabipler Derneği'ni kuruyoruz. Eski İl Başkan Yardımcımız, iki bin on dört yerel seçimleri İzmit Belediye Başkan adayımız, yedi Haziran genel seçimleri milletvekili aday adayımız Sayın Ayhan Arpacı Başkanlığında ve bir Kasım seçimleri milletvekili adayımız Sayın Doktor Kaman'ın destekleriyle diğer arkadaşlarımızla kuruluş çalışmaları başladı. Hedef daha güçlü bir M H P ve tüm toplumun değişik sosyal çevrelerden insanlarımızın destek verdiği Milliyetçi Hareket Partisi. Biz söz verdik. Her yerde, her, her platformda olacağız diye. İş adamlarımızdan, sağlık çalışanlarımızdan, hukuktaki arkadaşlarımızdan herkese kapımızın açık olduğunu tüm Kocaeli kamuoyuna haykırıyoruz.
E, amacımız e, siyasal ve sosyal birlikteliği arttırmak ve e, bu milliyetçi hekimlerin bir arada e, bir birlik, birliktelik e, içerisinde sesini daha gür çıkarabilmesini, daha e, etkin olabilmesini amaçlıyoruz. E, burada Kürşat'ta bir akrostiş var. E, az önce Sayın İl Başkanım açıkladı. E, K harfi Kocaeli'ni açıklıyor. Üretken derken e, toplumda belli bir e, üretkenlik e, dolaylı ve e, dolaysız e, üretime katkıda bulunan e, arkadaşlarımızdan bahsediyoruz. Şuurlu derken burada e, Milliyetçilik şuuru yerleşmiş, milliyetçilik e, şuuruyla, bilinciyle yaşayan hekim arkadaşlarımızı kastediyoruz. Aktif derken de sosyal ve siyasal faaliyetlerimizin içerisinde aktif olarak katılacak, e, bu manada bize hizmet verecek arkadaşlarımızı kastediyoruz ve T harfi de tabipleri kastediyoruz. E, Kürşat'ın aynı zamanda kelime manası yiğit demektir. Yani e, kısacası e, sağlıkta e, sağlık mensubu olan e, yiğit arkadaşlarımızı bu dernekte toplamayı hedefliyoruz. E, İnşallah e, Kocaeli'de başlattığımız bu e, faaliyet e, ülke geneline yayılır ve e, daha güçlü bir şekilde sağlık camiasında etkin bir hale geliriz diye ümit ediyorum.
Sosyal ve siyasal anlamda dışarıya yansıtmak, ülkü, ülküdaşlarımızın, ülküdaşlarımızın e, hukuksal sıkıntılarında yardımcı olabilmek adına ve her geçen e, gün büyümek ümidiyle e, şubeleşmek e, amacıyla başladık. E, meslektaşım Avukat Haktan Bey'le e, bugün itibariyle e, start verdik. Yolumuz uzun, işimiz zor. Düşüncelere e, ket vurulmaya çalışıldığı bir dönemde hukukun, e, siyasal iktidarın e, hegemonyası altında bulunduğu bir dönemde biraz işimiz giderek zorlaşıyor ancak işimiz zoru başarmak. Bu nedenle Rabbim muvaffak etsin inşallah. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi e, Kocaeli'de KOMİAD adı altında, yani Kocaeli Müteşebbis İş Adamları Derneği. Bu dernek nedir, ne iş yapar, ne yapacaktır? Şimdi biz göreve geldiğimiz bir yıl zaman zarfında, ilk göreve geldiğimizden beri bize hep bir baskı vardı. Dedi ki biz Kocaeli'de iş adamları olarak bir yerlerde görev almak istiyoruz, yönetmek istiyoruz, farklı bir nefes getirmek istiyoruz, Kocaeli sesi olmak istiyoruz. Bu doğrultuda bir dernek kurulması bize baskı vardı. Son zamanlarda işte e, Sayın Aydın Başkanım'la birlikte e, bir dernek kurarak derneği Kocaeli'de aktif hale getirmek ve iş adamlarının sesini duyurmak için biz de varız demek için kurduk. E, bu doğrultuda çok güçlü bir yapımız var. E, önümüzdeki dönemlerde yapılacak seçimlerde biz de ses getireceğimize inanıyoruz ve çok güçlüyüz. Bu doğrultuda e, seçimlerde her türlü e, çalışmalarımız olacaktır. Biz e, doktorlar, avukatlar, mühendislerden sonra iş adamları olarak da e, biz de varız diyeceğiz Kocaeli'de. Teşekkür ederim.
Evet, şunu ekleyeyim. Evet, bugün Milliyetçi Hareket Partili olup da cesur insanlar dediğim, yani bugün doktor olup da ben ülkücüyüm diyebilen doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız cesur insanlardır. Yani ben avukatım deyip de ben ülkücüyüm, ben Türk milliyetçisiyim diyen avukatlarımız da cesur insanlardır. İş adamı olup da özellikle on dört yıldır bu ülkeyi yöneten, tek başına güç zenginliğine girmiş A K P'nin olduğu bir ilde çıkıp ben ülkücü iş adamıyım diyen insanların bir araya geleceği dernekler bizim için anlam ifade ediyor. Yani bizim hayallerimiz var. Nedir bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin hayali? Bir KOMİAD'ın çıkacak olan bir iş adamının koto başkanı olması, Milliyetçi Avukatlar Derneği'nden bir ülkücü avukatın baro başkanı olması, bugün doktorluk yapan sağlık çalışanı, başarılı çalışmalar yapmış bir arkadaşımızın bugün tabip odası başkanı olabilecek kapasiteye gelebiliyorsa o zaman bizim hayallerimiz gerçekmiş, gerçekleşmiş olacak. Yani Kocaeli'de ben varım diyenin, ben varım demenin altını doldurmak zorundaysa Milliyetçi Hareket Partililer, biz her kesimin sesi olmaya, her kesimden insanların da Milliyetçi Hareket Partisi'nde yeri olduğunu bu şekilde gösteriyoruz ve inanıyoruz ki başaracağız.